B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Ben Recep Sait Kahraman. Tarihler yirmi Nisan iki bin yirmi dört, günlerden cumartesi on beş bülteni ile karşınızdayız. İran'da yüzlerce kişi İsrail'in saldırısını sokaklarda protesto etti.
İran'da yüzlerce kişi İsrail'in İsfahan'a yönelik saldırısını Tahran sokaklarında protesto etti. İsrail sabahın erken saatlerinde İsfahan Havalimanı ve İran ordusuna ait Şikari sekizinci Anajet Hava Üssü'ne yönelik insansız hava araçlarıyla saldırı gerçekleştirmişti. Saldırının ardından İran'ın başkenti Tahran'da sokaklara dökülen yüzlerce kişi İsrail'i protesto etti. Tahran Üniversitesi'nde kılınan cuma namazı sonrası toplanan halk, kahrolsun A B D, kahrolsun İsrail ve İsrail yok olacak, Filistin kazanacak sloganları eşliğinde İnkılap Meydanı'na yürüdü. İsrail aleyhinde slogan atan İranlılar, Filistin ve İran bayrakları taşıdı. İranlılar protestoda İsrail'e düzenledikleri saldırı nedeniyle Devrim Muhafızları ordusuna teşekkür etti.
İsrail ordusu Gazze şeridindeki katliamlarına yüz doksan yedi gündür devam ediyor.
İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim'den bu yana düzenlediği saldırılarda can kaybı otuz dört bin kırk dokuza, yaralı sayısı ise yetmiş altı bin dokuz yüz bire yükseldi. İsrail ordusu Gazze şeridindeki katliamlarına yüz doksan yedi gündür devam ediyor. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz dört bin kırk dokuza yükseldi. Açıklamada İsrail ordusunun son yirmi dört saatte Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda otuz yedi Filistinlinin daha hayatını kaybettiği, altmış sekiz Filistinlinin yaralandığı belirtildi. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda yaşamını yitirenlerin sayısının otuz dört bin kırk dokuza, yaralı sayısının ise yetmiş altı bin dokuz yüz bire çıktığı kaydedildi.
Açıklamada ayrıca hala enkaz altında ve yol kenarlarında ölülerin bulunduğu ancak İsrail askerlerinin engellemesi nedeniyle sağlık ekipleriyle sivil savunma görevlilerinin cenazelere ulaşamadığı yenilendi.
Eğitim kurumları ziyaretlerini sürdüren Vali Hasan Şıldak, Urfa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle buluştu.
Eğitim kurumları ziyaretlerini sürdüren Vali Hasan Şıldak, Urfa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle buluştu. Eğitim kurumları ziyaretlerine devam eden Vali Hasan Şıldak'ın Cuma günü öğleden sonra adresi Urfa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi oldu.
Örnek bir meslek lisesi gerçekten. Sizleri de tebrik ediyorum.
Okul ziyaretinde ilk olarak bahçede öğrenci gruplarıyla bir araya gelen Vali Şıldak, okulun eğitim yönünden geniş kapsamlı bir kampüs olduğuna dikkat çekerek mesleki eğitimin önemine değindi. Ardından atölyeleri gezen ve çalışmalar hakkında bilgi alan Vali Şıldak, nitelikli insan gücünün ülke ekonomisine katkısında meslek liselerinin önemli bir yere sahip olduğunu söyledi.
Yapıyor musunuz evde? Çocuklar başarılar, iyi dersler.
Daha sonra dersliklerde öğrencilere başarı dileklerinde bulunan Vali Şıldak, öğretmenlerle de bir araya gelerek okul hakkında bilgiler aldı.
Okulumuza geldim ve çok etkileyici, otuz dönüme yakın bir arazi üzerinde Cumhuriyet'ten önceki dönemde hayata geçirilen bu eğitim kurumu gerçekten anladım ki mesleki eğitim alanında ilimizin en gözde eğitim kurumu olarak gözüküyor. Ee, sizler de böyle bir okulda görev yapmaktan, öğretmen olarak çalışmaktan eminim ki haz alıyorsunuz, keyif alıyorsunuz ve severek çalışıyorsunuz diye düşünüyorum.
Vali Şıldak konuşmasında özellikle başarıyı izleme ve geliştirme projesine de değinerek Şanlıurfa'daki eğitim kalitesini gerek fiziki olarak gerekse akademik olarak daha da üst sınırlara taşımakta kararlı olduklarını söyledi.
İnşallah kısa süre içerisinde Şanlıurfa'nın eğitim standartlarını, eğitim grafiğini daha yukarı çekecek gelişmelere hep beraber şahit olacağız.
Vali Hasan Şıldak, okul temaslarının ardından Abide mevkiinde Ali Şerli Parkı ve Atatürk Bulvarı güzergahında vatandaşlarla bir araya geldi.
Sen şeker alıyor musun?
Güzel havanın tadını çıkaran vatandaşlarla bol bol sohbet eden Vali Şıldak, çay ikramlarına da eşlik etti.
Irak'ın Babil kentinde patlama meydana geldi. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı üsse yönelik saldırı düzenlediği iddiasının doğru olmadığını açıkladı.
Irak'ın başkenti Bağdat'ın güneyindeki Babil'de İran destekli Şii Haşdi Şabi güçlerinin Kavsa askeri üssü hedef alındı.
Patlama sesleri yükselen askeri üssünde yangın çıktı. Haşdi Şabi'den yapılan açıklamada askeri üssünde maddi hasar meydana geldiği ve yaralananlar olduğu ifade edildi. Güvenlik kaynakları ise üsse yönelik hava saldırısı gerçekleştirildiğini, Haşdi Şabi üyesi bir kişinin öldüğünü, altısının yaralandığını aktardı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada Amerika'nın söz konusu üsse saldırı gerçekleştirildiğine dair iddiaların doğru olmadığı bildirildi. Açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta hava saldırısı düzenlediği iddialarından haberdarız. Bu iddialar doğru değil. Amerika Birleşik Devletleri bugün Irak'a hava saldırısı düzenlemedi ifadeleri kullanıldı. Hamas harekatından yapılan açıklamada ise Irak'taki saldırının şiddetle kınandığı, bunun Irak'ın egemenliğinin ihlali olduğu ifade edildi. Açıklamada Gazze şeridinde Filistinli halkımıza karşı yürütülen Nazi Savaşı'na sağladığı askeri malzeme ve destekle bölgedeki tırmandırmadan Biden yönetimini sorumlu tutuyoruz ifadelerine yer verildi. Öte yandan Irak'taki İran yanlısı gruplar, İsrail-Filistin çatışmasının başladığı yedi Ekim'den bu yana Irak ve Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçlerine yönelik saldırıları artırmıştı. Amerika Birleşik Devletleri de saldırılara misilleme yapmıştı.
Adana'da tartıştığı husumetlisini göğsünden vuran zanlı tutuklandı. Zanlının ifadesinde öldürme amacım yoktu dediği öğrenildi.
Edinilen bilgiye göre olay on dört Nisan saat on yedi otuz sıralarında Merkez Seyhan ilçesi Çınarlı Mahallesi Ziyapaşa Bulvarı'nda meydana geldi. İzzet E, aralarında husumet bulunan Osman Asma ile buluştu. İkili arasında çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Asma'nın kalçasından bıçakladığı İzzet E ise ruhsatsız tabancasıyla karşılık verdi. Silahtan çıkan kurşunlardan biri Asma'nın göğsüne isabet etti. Ağır yaralı halde mermilerden kaçmaya çalışan Asma, kanlar içinde kaldırıma yığıldı. O anlar bir iş yerinin kamerasına yansıdı. Çevredekilerin taksiyle hastaneye götürdüğü Asma kurtarılamadı. Cinayet Büro Amirliği ekipleri yaralı halde kaçan İzzet E'yi olay yerine yakın bir sokakta yakaladı. Asma'nın olaydan bir gün önce sosyal medya üzerinden tartıştığı, İzzet E'ye küfrettiği, cinayetle sonuçlanan kavganın da bu nedenle yaşandığı ortaya çıktı.
Hastanedeki tedavisinin ardından taburcu edilen İzzet E'nin ifadesinde "Bana bıçakla saldırınca kendimi korumak için tabancayla ateş açtım. Öldürme amacım yoktu" dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen İzzet E, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Öte yandan Kahramanmaraş'ta seyir halindeyken alev topuna dönen otomobil itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü. Alevlere teslim olan araç kullanılamaz hale geldi. Yangın, Merkez on iki Şubat ilçesi Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi'nde meydana geldi. Seyir halindeki on altı A U D iki yüz altmış üç plaka otomobil bilinmeyen bir sebepten dolayı yanmaya başladı. Aracından dumanlar çıktığını gören sürücü durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yanan aracı müdahale etti. Ekipler kısa sürede otomobili saran alevleri söndürdü. Yangın sonucu araç küle dönerken yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Depremin vurduğu Hatay'ın Hassa ilçesinde oto tamirciliği yapan Halil Topal, kurduğu çadırda araç tamiri yaparak geçimini sağlıyor.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan yer Hatay olmuş, yaklaşık yirmi beş bin insan hayatını kaybetmişti. Depreme Hatay'ın Hassa ilçesinde yakalanan kırk iki yaşındaki Halil Topal, asrın felaketinde evini ve iş yerini kaybetti. Geçimini sağlamak için kendi imkanlarıyla kurduğu çadırda araç tamiri yapmaya devam eden Topal, dokuz aydır çadır altında hizmet veriyorum ve bir an önce eski hayatıma geri dönmek istiyorum, dedi.
dokuz aydır yani çadır altında hizmete devam. Bir an önce yani dükkana kavuşmak istiyorum, evime kavuşmak istiyorum bir an önce yani.
Halil Topal, çadırın altından imkan oldukça arabaları tamir etmeye çalıştığını söyledi.
Vallahi depremde evim yıkıldı, hasar gördü, iş yerim yıkıldı. Yani gördüğünüz gibi işte bir çadır altında araba tamirlerini yapıyorum. Böyle bir çadırın altında imkanı oldukça tamir yapmaya çalışıyorum arabaları.
İngiltere'de yapılan uzun vadeli bir araştırmaya göre D vitamini eksikliği olanlarda bunama riskinde yüzde on dokuz ila yirmi beş oranında artış gözlendi.
The American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan araştırmada on dört yıl boyunca takip edilen kişilerde D vitamini eksikliğinden kaynaklı demans riskinin yükselerek yüzde on dokuz virgül yirmi beşlere çıktığı tespit edildi.
İngiltere'de yapılan bir çalışmada demans hastalarında on dört yıl boyunca takip edilen kişilerde demans riskinin çok yükseldiği, yüzde on dokuz yirmi beş oranında özellikle yükseldiği, e, tespit edilmiş.
Araştırma hem Alzheimer hem de damarların tıkanmasına bağlı oluşan demans için geçerli olurken uzun süre D vitamini eksikliğinin de bunlara sebep olabileceğini gösteriyor.
Bu hem Alzheimer hastalığı için geçerli hem de vasküler demans için geçerli. Yani damarların tıkanmasına bağlı da bir demans çeşidi var. D vitamini eksikliğinin, uzun süre D vitamininin eksik olmasının bunlara sebep olduğu gösterilmiş.
Kişilerin demansa karşı korunması için erken yaştan itibaren önlem almaları gerektiğini belirten Çakmakerdem Hastanesi'nde nöroloji uzmanı Doktor Nazan Eryiğit, gençlere ve yetişkinlere çeşitli önerilerde bulundu.
Kognitif fonksiyon dediğimiz bilişsel işlevlerimizi korumak, yani demansa karşı korunmak için çok erken yaştan itibaren bunun önlemlerini almalıyız. Çünkü yaşla giderek riski artan bir hastalık biliyorsunuz. D vitamini de e, hep kalsiyum, işte kemiktir vesairedir gibi bilsek de özellikle gençlerde unutkanlığın en önemli sebeplerinden biri olduğu görülmüş olup e, laboratuvar değerlerini de normal kabul etmeyerek biraz D vitamini destekli gitmeliyiz. Aslında Türkiye e, bu konuda çok e, iyi bir ülke. E, sürekli güneşimiz var ve sürekli güneş maruziyeti e, edinebileceğimiz bir ülkede yaşıyoruz. Fakat güneşlenmiyoruz. Güneşlenirken güneş kremi sürüyoruz. D vitamininin en önemli kaynağı direkt olarak güneşe temas etmektir. E, koruyucusuz ve direkt ten teması. Balık yemeliyiz, özellikle yağlı balıkları yemeliyiz. Belki de omega üç takviyesi almalıyız ki onlarda D vitamini yoğun miktarda var. Ama en önemlisi güneş.
Şanlıurfa'da doğuştan sendromlu ve beyninde baloncuk olan on üç yaşındaki Yusuf Özel, Harran Üniversitesi Hastanesi'nde sağlığına kavuştu.
Şanlıurfa'da yaşayan on üç yaşında ve on üç kilo olan Seckel sendromlu Yusuf Özel adlı hasta, tansiyon yüksekliği, baş ağrısı ve kusma şikayetleriyle ailesi tarafından Harran Üniversitesi Hastanesi'ne getirildi. Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi Girişimsel Radyoloji Öğretim Üyesi Doçent Doktor Veysel Kaya tarafından yapılan tetkiklerin ardından hastanın beyninde baloncuk teşhisi konuldu.
Hem anjiyosunu yaptık hem baziller e, arter dediğimiz e, beynin sıkıntılı, tehlikeli bir bölgesinde yaklaşık iki santime yakın, bir buçuk iki santime yakın bir baloncuğu vardı. Onu tedavi ettik. E, çok şükür Yusuf iyi şu an, değil mi Yusuf? Eve gitmek istiyor musun oğlum? Doğuştan Seckel sendromlu. E, bakmayın böyle küçük göründüğüne, çok büyük biri aslında. Çok büyük biri değil mi Yusuf? Amca bir merhaba de. Okey de. İyiyim desen oğlum. İyi.
Ameliyata alınan on üç yaşındaki Yusuf Özel yapılan başarılı operasyonla sağlığına kavuştu. Ameliyatı gerçekleştiren girişimsel radyoloji öğretim üyesi Doçent Doktor Veysel Kaya, on üç yaşındaki hastanın tansiyon yüksekliği, baş ağrısı genel durumunda kötüleşme ve kusma şikayetleri sebebiyle hastaneye getirildiğini söyledi.
Yusuf e, yaklaşık e, on üç kilo on üç yaşında. E, hikayesi şöyle, yaklaşık bir üç hafta önce genel durumunda bir kötüleşme, bir baş ağrısıyla bir dış merkezde bir e, nöroloji, çocuk nöroloji ve beyin cerrahi tarafından takip ediliyor. Dış merkezde e, durumunun iyi olmaması üzerine M R'lar falan çekiliyor. M R'ında da serebral anevrizma tanısı alıyor ve tarafımıza yönlendiriliyor.
Haliliye Belediyesi minyatür bir şehrin canlandırdığı Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda düzenlenen eğitimler ile miniklere trafik ışıklarını, levhalarını ve kurallarını öğretmeye devam ediyor.
Haliliye Belediyesi, minyatür bir şehrin canlandırdığı Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda düzenlenen eğitimlerle miniklere trafik ışıklarını, levhalarını ve kurallarını öğretmeye devam ediyor. Haliliye Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Parkı'yla trafik kültürünü öğrenen nesiller yetişiyor. Şanlıurfa Valiliği koordinesinde Haliliye Belediyesi, İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde eğitimlerin verildiği Haliliye Çocuk Trafik Eğitim Parkı'yla öğrencilere trafik bilinci aşılanıyor. Belediye ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen eğitimler kapsamında Haliliye ilçe sınırlarındaki okullarda eğitim gören çocuklar, merkez ve kırsal ayrımı yapılmadan planlanan program dahilinde Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na götürülüyor. Burada görevli trafik polisleri ve jandarma ekipleri tarafından eğitim alan çocuklara başta yayaların dikkat etmesi gereken kurallar olmak üzere trafik levhaları, trafik ışıkları ve trafik tabelalarının anlamları öğretiliyor.
B F Z Türk on beş bülteninden bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.